Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere iğneden tığa çevirdiğim bir modelin yapım aşamasını anlatacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben modelin çimenini yeşil yaptım. Motiflerini şöyle turuncuya yakın bir pembe, lila ve sarı arkadaşlar. Şöyle bu dört rengi kullandım. Kullandığım tığım 21 numara. Ben sizlere anlatmak için bu dört rengi seçtim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmaya bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimi yapıp uygulayabilirsiniz. Düz yazma ise kendi zevkinize göre renk seçimi yapıp ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Size anlatacağım model de bu. Gördüğünüz gibi gayet güzel durdu. Yine hoş durdu arkadaşlar. Bu modelin yapım aşamasını anlatacağım sizlere. Modeli anlatmadan önce ara boşluğunu yine dar tutmuşum gördüğünüz gibi. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz ben mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13 kez ilerledikten sonra yuvasını oluşturan bölüme geçmişim arkadaşlar. 3 zincir çekerek ilerledim ben. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz bu sayıyı istediğiniz kadar genişletebilirsiniz arkadaşlar. Benim amacım modeli sizlere anlatmak, modelin yapılışını göstermek. O amaçla video çekiyorum. Bununla ilgili de herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız çok sevinirim. Sürçülisan edersem şimdiden affola. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle çimenini anlatacağım sizlere. Evet arkadaşlar, 3 tane zincir çekip hemen sıradakine giriş yapıp kapatıyorum sık iğne işlemiyle. 3 zincir, sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. 3 zincir, sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. Ve yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 tane ilerlemişim. Ve bu 13. arkadaşlar. Modeli ters çeviriyorum. Bir tane zincir çekip ilk kutucuğa giriş yapıyorum. Ve sık iğne ile kapattım. Tekrar 3 zincir, sıradakine giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Yine 3 zincir, sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yine 3 zincir, sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3 tane kutucuk oluştu. Modeli ön yüze çevirdim. Bir tane zincir çekip sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım.
Ve yine 3 zincir, sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yine 3 zincir, sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Şimdi 2 tane kaldı. Ve modeli yine ters çevirdim ve sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. Ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane zincir çekip sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağladım. 9 tane zincir yuva oldu arkadaşlar. Ve şimdi bir kez doluyorum ve giriş yaptım. 2, 2 çekip kapattım. Bir kez doladım, giriş yaptım ve 1, 2, 2 çekip kapattım. 2 kez doladım, giriş yaptım ve 2, 2, 2 çekip kapattım, giriş yaptım. Yine 2 kez doladıktan sonra giriş yaptıktan sonra 2, 2 çekip üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. Yine 2 kez doluyorum ve 2, 2 çekip üçlü trabzan yaptım. Şöyle tekrar 2 kez doladım. Yine aynı şekilde giriş yapıp önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekip dörtlü trabzan yaptım ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Son yaptığım trabzan yandan giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle kapattım. Ve şimdi aynı yere giriş yapıp sık iğne ile devam ediyorum arkadaşlar. Ard arda 6 tane sık iğne yapacağım ve bu 4 oldu. Ve 5 ve 6. Tekrar yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattıktan sonra şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14 tane zincir çekip yine yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Ve yine 14 tane zincir çekeceğim. Ve 14 tekrar yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. 11 tane zincir çekip tığ batıda sıradakine giriş yapıyorum arkadaşlar. Ve sık iğne ile bağladım. Tekrar 3 tane zincir çekip ilerliyoruz. Üçer zincir çekerek tekrar 13 kez ilerledikten sonra işlem aynı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Tabi ara boşluğunu genişletmek isterseniz sayıyı çoğaltırsınız kendi zevkinize göre arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu şekilde yaptım. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim.
Evet arkadaşlar, motifini anlatacağım sizlere. Yapım aşamasını. Şöyle 14 tane zincirden oluşan iki bölüm yapmıştım arkadaşlar. İlkine giriş yapıyorum. Sık iğne ile ipimi bağlıyorum. Şöyle sık iğne ile bağladıktan sonra 7 tane zincir çekip yuvayı oluşturacağım. Ve 7. İkincisine giriş yapıyorum arkadaşlar. Bu 7 zincir yuva olacak. Şimdi modeli ters çeviriyorum. Ve öncelikle sık iğne işlemiyle 7 tane zincir çektim, bölüme giriş yapıyorum. Ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane zincir çekip tekrar giriş yaptım arkadaşlar. Ve sık iğne ile bağladım. Tekrar 8 zincir ve yine giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım ve yine 8 zincir arkadaşlar. 7 tane 8 zincirden oluşan pırpır yapacağım. Ve 8 tekrar giriş yapıp sık iğne ile kapattım. 2, 4, 5 oldu ve bu 8, 2, 4, 6 oldu ve bu 7. olacak arkadaşlar. Yine 8 tane zincir çekip yuvaya giriş yapıp sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Ve modeli ön yüze çeviriyorum. Şimdi 1, 2, 3 ve 4 tane zincir çekip sıradaki pırpırın içine giriş yapıyorum arkadaşlar ve sık iğne ile bağladım tepesine. Ve şimdi 1, 2, 3 ve 4 tane zincir çekip sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Tekrar 4 zincir ve yine sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Yine 4 zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Ve bu sonuncu arkadaşlar. Şimdi modeli tekrar ters çeviriyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Ve şöyle ben bunlara kutucuk diyorum. İlk kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum. Ve sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Tekrar 9 tane zincir 8 ve 9. Ve yine sıradakini boş bırakıyorum. İkinciye giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrar 9 zincir arkadaşlar. 6, 8 ve 9. Yine sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve modeli ön yüze çeviriyorum. Şöyle 9 tane zincirden oluşan 1, 2, 3 tane bölüm yaptım arkadaşlar. İlkine giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle. Ardından 2 tane zincir çekip tekrar giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yine 2 zincir giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ard arda 2 zincirden oluşan 8 tane pırpır yapacağım arkadaşlar. Her birine 2, 4, 6 oldu. Ve bu 7 ve bu 8. İkincisine giriş yaptım. Yine işlem aynı. 2 zincir çekip giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum arkadaşlar. 2, 4, 6, 7 oldu ve bu 8. Üçüncüye giriş yaptım. Yine aynı şekilde 2 zincir çekip giriş yapıp sık iğne ile bağlıyorum arkadaşlar. 2 zincir giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Ve bu 7 ve bu 8. Ve şimdi bir tane zincir çekip arkadaşlar şöyle son pırpırın içine giriş yapıyorum. Ve sık iğne ile kapattıktan sonra bir tane zincir çekiyorum. İpimi kesip koparıyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi motifi yapmış oldum. Ben şimdi şu aralara yerleştirdiğim pırpırları anlatacağım sizlere. Evet arkadaşlar, ipimi bağladım bir ilmekle. Ve şöyle 1, 2, 3 tane boş kutucuğumuz var arkadaşlar. İlkine giriş yapıyorum. İpimi sık iğne ile bağladıktan sonra 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir çekip yine aynı yere giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağlayıp bir tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, İlkini yapmış oldum. Ve yine ipimi bağladım bir ilmekle ve şimdi ikincisine giriş yapıyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde boş kutucuğun içine giriş yapıyorum. İpimi bağladıktan sonra yine 5 tane zincir çekip giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum ve bir tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi ikincisini de yapmış oldum. Evet arkadaşlar, ipimi tekrardan bir ilmekle bağladıktan sonra son kutucuğun içine giriş yapıyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde dibinden giriş yapıyorum ve ipimi sık iğne ile bağladıktan sonra yine 5 tane zincir çekip sık iğne ile bağlıyorum buraya. Giriş yaptım ve sık iğneyi kapattıktan sonra bir tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum arkadaşlar. Modelimiz bu kadar. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel durdu. Şu anda modelimiz ütüsüz daha doğrusu. Ben modeli sizlere aktarmak için bu renkleri seçtim, anlatmak için ama bu renkleri seçtim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmaya bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimi yapıp uygulayabilirsiniz. Düz yazmayı da yapmak isterseniz yine aynı şekilde sevdiğiniz renklerle rahatlıkla yapabileceğinizi düşündüğüm bir model oldu yine arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel durdu. Yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.